Bu videoda tek adımlı mal kabul işlemlerini ele alalım. Satın alma sonrasında oluşan transfer tek adımlı, iki adımlı ya da üç adımlı olarak yönetilebilmektedir. Adımların yönetimi depo kartı üzerinden yapılmaktadır. Şimdi depolarımıza gelelim. San Francisco depomuz olsun ve düzenle diyelim. Burada gelen sevkiyatlar ve giden sevkiyatlar için adımları belirtebiliriz. Biz gelen sevkiyatlar için yapalım ve buradan doğrudan mal alın. Bir adımlı olacak şekilde seçilebilir. Bir adımlı mal kabul şunu ifade etmektedir. Satın alma sonrasında bir transfer oluşur. Bu transfer doğrulandığında ürünler direkt olarak depomuza girer. İki adımlı olan da ilk doğrulamada ürünler ara konuma alınır. İkinci doğrulamada ara konumdan, yani ikinci transferde ara konumdan stoklarımıza alınır. Üç adımlı da ise birinci doğrulamada, birinci transferde ürünler ara bir konuma alınır. İkinci transferde, ikinci doğrulamada bu ara konumdan farklı bir ara konuma alınır. Üçüncü doğrulamada ise, yani üçüncü transferde ise artık nihai olarak ürünler stoklarımıza, envanterimize girmiş olur. Şimdi biz bir adımlı olanı uygulayalım. Satın almaya gelelim. Oluştur diyelim. Satın alma ürünü miktarımız 10 adet. Kaydet diyelim. Siparişimizi onayla diyelim. Şimdi depo tarafına baktığımızda alımlar bölümünde bugün oluşturduğumuz bir tane transferimiz mevcut. Bu transferi vergi numarası girip doğruladığımızda transfer biten durumuna gelir. Ürünler talep edilen miktar 10 olduğu için 10 tane hedef konuma, yani direkt olarak BH stoğumuza girmiş olur. Tek adımlı olarak ürünleri depomuza almış oluruz.